Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallahu basirun bil ibad. Muhterem dinleyenler, bu dersimizi 14. sözün zeyli olarak musibetler üzerine, musibetlerin sırrını anlama adına yapacağız. Sıralamayı biraz değiştirdim. Gündem münasebetiyle malum bugünlerde dünyada büyük bir musibet var. Bir virüs musibeti. Dolayısıyla bu dersimizi inşallah Teala bu musibetin sırlarını anlamak, ona göre alacağımız tavır, davranışlarımızı belirlemek için bu dersi yapmaya karar verdim. Rabbim ihlas ve samimiyetle dersimizi yapmayı, anlamayı, hayatımıza hayat kılıp etrafımıza da hakikatlarını duyurmayı nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Sadakallahul azim. Ayeti kerimeler mealen şöyle: Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Onlar başlarına bir musibet gelince biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aitiz. Ondan geldik ve şüphesiz ona döneceğiz derler. İşte Rableri katından rahmet ve merhamet onlaradır. Doğru yola ulaştırılmış olanlar da işte bunlardır. Sadakallahul azim. Bakara Sure-i Cellesi 55, 155, 156, 157. Ayeti kerimeler ve meallerini söyledim, okudum. Bu minval üzere inşallah Teala 14. sözün zeylini anlamaya, idrak etmeye çalışacağız. Burada bir de hadisi şerif okuyayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme validemizden rivayet buyuruyor ki kim başına bir sıkıntı, bir musibet geldiği zaman bu ayeti kerimeyi okur. Yani inna lillahi ve inna ileyhi raciun kısmını, muhakkak biz Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz kısmını okur. Arkasından Allahümme ecirni fi musibeti vahluh li hayran minha derse Allah Celle Celaluhu o musibeti alır ve mutlaka daha hayırlısını verir. Yani manası biz Allah'tan geldik, muhakkak yine ona döneceğiz. Allah'ın bu musibetin için bana mükafat ver ve bana bunun arkasından daha hayırlısını nasip eyle derse kişi, Allah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecirni fi musibeti ve hluf li hayran minha derse Allahu Teala Celle Celaluhu o musibeti alır ve ona daha hayırlısını verir buyuruyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Mümin zaten genel hali odur. Başka hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki mümin erkek ve kadın için hem nefsi, çocukları ve malları musibetten ari olmaz. Musibet mutlaka olur. Ta ki Allahu Teala'nın huzuruna tertemiz gitsinler diye. Ondan dolayı yani mümin, başka bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Mükafatın büyüklüğü musibetin büyüklüğü nispetindedir. Allahu Teala bir cemaati severse onları mutlaka musibete düçar eder. Kim bundan razı olursa Allahu Teala da ondan razı olur. Kim bundan razı olmazsa Allah da Celle Celaluhu ondan razı olmaz. Dolayısıyla başımıza gelen musibetlerin hikmet dilini ne mutlaka Rabbimizin iradesi dahilinde olduğunu ve bunun bizden bir isteği olduğunu anlamak, idrak etmek ve ona göre de hareket etmek mecburiyetindeyiz. Günümüzdeki hadise belki dünya çapında şimdiye kadar olmuş hadiselerin çap itibariyle, alınan tedbirler, insanların durum itibariyle en büyüklerinden bir tanesidir diyebilirim. Bunun için burada Üstad Hazretlerine manevi sorulmuş sorulara verdiği cevaplar var. Ben onların bir kısmını belli yerlerine alarak buraya da ders yapacağım inşallah. Ta ki tam manasıyla biraz daha odaklanalım diye. Üçüncü suali olarak diyorlar ki bazı eşhasın hatasından gelen bu musibet bir derece memlekette artık dünya global bir şekil almış. Yani tamamen küreselleşmiş bir köy haline dönmüş diyebileceğimiz memleket olmuş. Bütün dünyada umumi şekle girmesinin sebebi nedir? Evet, cevap olarak manen umumi musibet ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle ekser nasın, birçok insanların o zalim eşhasın harekatına fiilen veya iltizamen katılarak, kabul göstererek veya iltihaken bizzat ona katılarak taraftar olmasıyla manen iştirak eder. Evet, bugün Kendi memleketimizde ve dünyanın dört bir tarafında, işte hastalığın çıktığı yerde, daha farklı yerlerde gerçekten büyük zulümler yapılıyor, büyük haksızlıklar icra ediliyor. Ve insanlar, Müslümanlar dahil yani işin içerisinde o zulme sessiz kalıyor. Kendi Rabbimize karşı yapmamız gereken ibadet-ü taatlar noktasında alabildiğine serazat yaşamalar, farzları terk etmeler, haramlara rahat rahat girmeler, kin, nefret, gayz, haksızlık, kul hakkı yeme noktasında insanlık yani serazat hareket ediyor. Tamamen başına buyruk ve nefsinin peşinde koşturuyor. Şeytanın vesveselerine, desiselerine kanarak onun arkasından, onun telkinleriyle hareket ediyor. Bütün dünya genel itibariyle böyle. İçerisinde mutlaka mazlumlar var, mutlaka bu günaha bizzat iştirak etmeyenler var ama genel olarak hava bu yapılan zulümlere sessiz kalarak veyahut ona hiçbir tepkide bulunmayarak, fiilen bazen alkışlayarak, bazen taraftar olarak, bazen bizzat iştirak ederek bu günah zulmüne hem şahsi günahlarına hem milletin başkalarına karşı işlediği günahlara, işte zulüm olarak yaptıkları günahlara iştirak etmiş, manen iştirak etmiş oluyor. Ve dolayısıyla bu iştiraklar musibetin de umumi gelmesine sebebiyet veriyor. Çünkü işlenen günahlar umumi şeklini alıyor. Bütün dünyada işlenen bir günah şeklini aldığından dolayı musibet de umumi geliyor. Ve dikkat edin, işte görüyorsunuz. Sadece bir memlekette değil yani. Dünyanın her ülkesine hemen hemen sıçramış durumda. Gitmeyen ülkeler de geliyor, gelecek olacak korkusuyla zaten tir tir titriyor. Gelenler hakeza, bazıları serazat yani duygusuzca hareket etseler bile ölüm yakınlarına geldiğinde onlar dahi oturup düşünmek mecburiyetinde kalacaklar. Evet, musibet umumi şekli almıştır. Çünkü işlenilen günahlar artık umumiyet kesbetmiştir. Bütün dünyada işleniyor halini almıştır. Fakat burada kişi kendi nefsini bu işin içerisinde görecek. Benim günahlarım sebebiyle bu bela ve musibet de geldi deyip kendi günahlarına istiğfar edecek. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Medine-i Münevvere'de deprem olduğunda Hazreti Ömer radıyallahu anh o zamanın sahabi tabi'in olan bütün halkı topluyor ve onlara şöyle hitap ediyor. Ben bu bela ve musibetin dolayı, yani başımıza gelmesinden dolayıdır ki hatalarımız ve günahlarımızdan dolayı tövbe istiğfar ettim diyor. Sizler de tövbe istiğfar ediniz diye ikazda bulunuyor. Dolayısıyla her şahıs kendi şahsi günahlarından, işlediği hatalardan, kusurlardan dolayı bu bela ve musibetin geldiğini hesap ederek tevbe istiğfar etmeli. Rabbine yönelmeli. Zaten Allahu Teala'nın da Celle Celaluhu istediği budur.
Dördüncü bir sual olarak, madem bu zelzele, burada zelzele diyor ama umumi manada bütün musibetler ve günümüz itibariyle bu virüs hastalığı, salgını, yani virüs de enteresan bir şey, canlı da diyemiyorlar, cansız da diyemiyorlar. İncelediklerinde, baktıklarında farklı bir yapıya sahip bir yaratık, insanın hücrelerinden, yani canlı hücrelerden beslenen, onlarla hayatını devam ettiren, yine hayat diyoruz çünkü bir çoğalabiliyor, DNA'sı var, RNA'sı var fakat hücresel yapısı yoktur. Evet, tamamen Allahu Teala'nın ordularından bir ordu. Çok çabuk çoğalabiliyor. Belli ki bir vazife almış, o da vazifesini yapıyor. Rabbim Celle Celaluhu kaldıramayacağımız imtihan vermesin. Bu imtihanı da sağ salim atlatmayı cümlemize nasip eylesin. Evet, bu virüs salgını diyebileceğimiz bu musibet hataların neticesi ve kefaret-ü zünuptur. Evet, bu musibet insanların hatalarının bir neticesi, yanlışlarının, kusurlarının, günahlarının bir neticesi. Ama aynı zamanda günahlara da bir kefarettir. Eğer kul anlar, idrak eder, tevbe istiğfar eder, Rabbine dönerse bu hastalık, bu salgın kimde olursa olsun, şahsımızda olmasa bile madem ki etrafımızda olması bizi etkiliyor ve bundan dolayı biz de işte karantinadayız, bu musibetin içerisindeyiz. Dolayısıyla böyle düşünen ve bu şekilde Rabbine teveccüh eden, tevbe istiğfar eden, af dileyen günahlarına kefaret olur kişinin. Masumların ve hatasızların o musibet içinde yanması nedendir? Yerinde gerçekten masum, zavallı işte bir yaşlı insan veya bir çocuk da vefat edebilir bundan dolayı, bu hastalıklardan, bu musibetlerden dolayı. Peki onların bu musibete maruz kalması nedendir? Bu adaletullah'a, Allahu Teala'nın adaletine nasıl uygun gelir? Allahu Teala Celle Celaluhu adaleti buna nasıl müsaade eder? Soru bu. <clears throat> Yine manevi canipten bir el cevap. Bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için Risale-i Kader'e havale edip yalnız burada bu kadar denildi ki: وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimede mealen, yani bir bela, bir musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Enfal Sure-i Cellesi 25. ayeti kerimede Rabbimiz mealen öyle buyuruyor. Öyle bir bela ve musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Şu ayetin sırrı şudur ki bu dünya bir meydanı tecrübe ve imtihandır ve dar-ı teklif ve mücahadedir.
Yani burası geçici bir yer. Allahu Teala Celle Celaluhu en mükemmel olarak yarattığı insanı bu yeryüzünde imtihana tabi tutmuştur. Burası teklif yeridir. Akıllı olan insana kulluk yapma teklifi sunulmuştur. Kabul edenler, inananlar, iman edenler ve rıza-i ilahi istikametinde vazife yapanlar imtihanı kazanıp ebedi sonsuz cennette ebedi mutluluğu kazanacaklardır. Allahu Teala orada ebedi lütuflarda bulunacaktır. Ama nefsine uyan, burayı geçiciliğini gördüğü halde kabul etmeyen, inanmayan, sadece kendi nefsi isteklerinin peşinde koşan, şeytana uyan, aklıyla gördüklerini ama acil olanı tercih edip, yani nefsinin isteklerini tercih edip de aklını ve mantığını ikinci plana bırakanlar, maalesef imtihanı kaybedenler, hele küfürle gitmişlerse ebedi sonsuz hüsrana uğrayacaklar ve cennet yüzü göremeyeceklerdir. İşte böyle imtihan ve teklif ister ki, iktiza eder ki hakikatler perdeli kalsınlar. Neden? Müsabaka ve mücahede devam etsin. Hazreti Ebu Bekirler radıyallahu anh ecmaîn âlâ illiğine çıksınlar. Ebu Cehiller, evet, o cehlin babası olanlar esfel-i safiline girsinler. Yani hak edenler cennete gitsin diye imtihan sırrı devam edecek. Eğer masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsaydılar, Ebu Cehiller aynen Ebu Bekirler gibi teslim olup mücahede ile manevi terakki, manevi yükselme kapısı kapanacaktı ve sırrı teklif bozulacaktı. Yani Allahu Teala insanı yaratmış, ona cüz'i bir irade vermiş, birçok donanımla göndermiş ve imtihana tabi tutmuş. Eğer bu tersi olsaydı insan diye bir varlık olmazdı. Yani bu sır bozulduğu zaman insanın insanlık özelliği ortadan kalkardı. Allahu Teala'nın yarattığı en mükemmel varlık olan insan o sır teklifte bozulduğundan dolayı evet, hakkıyla yükselenler yükselemeyecek, alçakta kalanlar da kalamayacaktı ve dolayısıyla bu teklif bozulmuş olacaktı. Bu hikmete binaen madem mazlum zalim ile beraber musibete düşmek hikmet-i ilahiyece lazım geliyor. Acaba o biçare mazlumların rahmet ve adaletten hisseleri nedir? Yani madem tamam teklif sırrından dolayı, imtihan sırrından dolayı onların da gelen musibetten, mazlumların da masumların da payı var. Yani o musibete maruz kalacaklar ama yine onlar masum ve mazlum olduklarından dolayı acaba bir mükafatları yok mu veya ne kazanacaklar? Bu suale karşı cevaben denildi ki o musibetteki gazap ve hiddet içinde onlara bir rahmet cilvesi var. Çünkü o masumların fani malları onların hakkında sadaka olup baki bir mal hükmüne geçtiği gibi fani hayatları da dahi bir baki hayatı kazandıracak, ebedi bir hayatı kazandıracak derecede bir nevi şehadet hükmünde olarak nispeten az ve muvakkat bir meşakkat, bir zahmet çekme, bir azaptan büyük ve daimi bir kazancı kazandıran bu musibet onlar hakkında aynı gazap içinde bir rahmettir. Evet, aynı gazap içerisinde bir rahmettir. Mazlumlar ve masumlar, Allah'ı bilen, tanıyan, Celle Celaluhu emrine inkiyat eden, gelen musibete sabreden, isyan etmeyenler o musibet içerisinde mutlaka rahmet görecek. Malları sadaka, canları da şehadet şerbetini içecek, şehit hükmüne geçecektir. Beşinci bir sual olarak adil ve rahim, kadir, hakim, sonsuz adaleti olan, sonsuz merhamet sahibi, her şeye gücü yeten ve sonsuz hikmeti bulunan Allahu Teala neden hususi hatalara hususi ceza vermeyip koca bir unsuru, işte büyük bir unsur, burada da koca bir unsur mahiyetinde işte gözle görülmeyecek derecede bir virüsü, bir mikrobu musallat eder. Ama mikrop gözle görülmeyecek derecede ama gördüğünüz gibi koca bir unsur, yani bir deprem gibi, fırtına gibi, kasırga gibi ve hatta ondan daha korkutucu bir şekilde ve canları alınmasına sebep oluyor, insanları öldürmeye sebep oluyor ve insanların korkuyla içerilere kapanmalarına sebep oluyor. Çünkü insanın dünyada en değerli şeyi olan dünyalık adına hayatının bitmesine sebebiyet veriyor. Bu hal cemali rahmetine ve şumulu kudretine nasıl muvafık düşer? Hususi hatalara hususi ceza verseydi böyle umumi bir salgın şeklinde ve insanların canlarından eden bir şekilde olmasaydı Rabbimizin de rahmet yönüne, cemali tecellilerine ve kudretinin de her şeye yettiğine daha muvafık düşmez miydi? Başka şekilde olsaydı, hususi olsaydı diye bir soru. Evet, cevap: Kadir Zülcelal her bir unsura çok vazifeler vermiş. Yani her bir yarattığı varlığa çok vazifeler vermiş ve her bir vazifede çok neticeler verdiriyor. Bir unsurun bir tek vazifesinde bir tek neticesi çirkin ve şer musibet olsa da sayır güzel neticeler bu neticeyi de güzel hükmüne getirir. Eğer bu tek çirkin netice vücuda gelmemek için insana karşı hiddete gelmiş o unsur o vazifeden men edilse, o vakit o güzel neticeler adedince hayırlar terk edilir ve lüzumlu bir hayrı yapmamak şer olması haysiyetiyle o hayırlar adedince şerler olur. Yani bu virüs normalde tarifi yapıldığı zaman tamamen zararlı. Hani mesela bakteriler de mesela zararlı olanları var, faydalı olanları var bakterilerin. Ama bu virüsün faydalı olanı yok insanoğlunun tespit ettiği. Faydalı olanı yok. Hep illa zarar, illa zarar şeklinde.
Fakat işte bazen bu zararlı mahluk, öyle zararlı görülen mahluk, bakın insanları nasıl ahireti düşünür hale getiriyor. İnsanları nasıl hakka yönelir hale getiriyor. İnsanları nasıl oturup muhasebe yapması gerektiğini sebep oluyor. Ve birçok siyasi düşüncelerle birbirlerini boğazlayan adeta çekişmeler içerisinde bulunan insanlar nasıl kendi canlarına düşürüp, nasıl ebedi alemde yerinde orası için hesap yapmaya sebebiyet veriyor. Nasıl korkudan kendi hallerine, kendi başlarına, kendi dertlerine düşmeye sebebiyet veriyor. Ve hakeza nasıl insanı bir sürü günah işlemekten alıkoyup oturup muhasebe yapmasına sebebiyet veriyor. Daha başka hayırlar göreceğiz. Nelere sebebiyet verdiğini. Ta bir tek şer gelmesin gibi aslında nedir? İşte ölüme sebep olduğundan dolayı insanlar korkuyorlar. Fakat ölüme sebebiyet veriyor ama öbür taraftan da birçok insanın ölüm ötesi hayatın hesabını yapmasına, kendisini yaratana yönelmesine, tevbe istiğfar etmesine, sonsuz ebedi bir hayatı kazanmak ve o hayatı kazanma kapısını aralamasına sebebiyet verdiğinden dolayı buradaki ölümler, hele masumlar ve mazlumlar hakkında şehadet hükmüne geçen ölümler, bu öbür taraftan gelen hayırların yanında çok küçük zararlar kalır. Çok küçük zarar olur. Sonsuz bir hayatı kazandıran bir sebep, dünyadaki bütün dünyalığımızı alsa bile o sonsuz hayatın bize verdiği karın yanında hiç kalır. Evet, ta bir tek şey gelmesin gibi gayet çirkin ve hilaf-ı hikmet ve hilaf-ı hakikat bir kusur olur. Yani bu hayırlı neticelerin de gelmemesine sebebiyet verdiğinden dolayı onun olmaması bir kusurdur. Büyük büyük kusurların olmasına sebebiyettir. Ve hikmete ve hakikate terstir, çirkindir. Kudret ve hikmet ve hakikat kusurdan münezzehtirler. Evet, Allahu Teala'nın kudreti, hikmeti, yarattığı bu güzel, bu varlığın vazife yapması neticesinde o kadar büyük hayırlar ve güzellikler ve hikmetler vardır ki zahirde gördüğümüz şerler o hayırların yanında binde bir kalır, milyonda bir kalır. Dolayısıyla o dahi hayır olur. Evet, madem bir kısım hatalar, kusurlar, günahlar o unsuru ve arzı hiddete getirecek. İşte mesela bu korona virüsünü, işte bilmem diğeri çeşitleri de var. Virüsü bir hiddete getirip adeta insana saldırtacak şekilde büyük hatalar ve günahlar işlenmişse, O işlenecek derecede bir şumullü isyansa ve çok mahlukatın hukukuna da bir tahkirli tecavüzdür bu. Evet, bu işlenen günahlar, hatalar, israflar o kadar büyük, şumullü bir isyandır ki birçok mahlukatın hukukuna da onları hakir gören şekilde bir tecavüzdür. Elbette o cinayetin fevkalade çirkinliğini göstermek için koca bir unsur hükmündeki o küçücük gözle görülmeyen ordularını Allahu Teala külli vazifesi içinde onları terbiye et diye emir vermesiyle aynı hikmettir ve adalettir ve mazlumlara aynı rahmettir. Evet, Allah Celle Celaluhu gözle görülmeyen o küçük ordularıyla zalimleri dize getirir, mazlumun rahmete yürümesine vesile olur, mazlumların rahmete kavuşmasına vesile olur. Rabbim Celle Celaluhu kaldıramayacağımız imtihan vermesin. Bu gelen musibetlerin sırrını da bu manada hakkıyla anlayıp kendisine tam manasıyla teslim olmayı, teveccüh etmeyi, canı gönülden, yürekten kulluk yapmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Ve Rabbuna ala kulli şeyin kadir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.